İskelet! Yardım edin! İskelet!
Bekle bekle bekle.
İskelet! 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 İskelet!
Yine de yaptım. Yine de yaptım bayıltıcı. Bayılacağım şimdi, bayıltıcı yaptım. Bayıltıcı yaptım iğneye. Bayıltıcı iğne yaptım sana. Zız, zız. Şimdi uyanacak. Ve hastalığı
Ne oldu bana ya? Baba fikrim var mı?
İyileştim.
Fikrim var mı?
İyileştim gel.
He, tamam. O zaman mutlu olmaya devam. Oh be. En sonunda iyileştim. Bu at kimin, senin mi?
Ya. Ana bugün adım atta gidelim mi?
Tamam.
Kucağıma. Kucağıma.
Ne? Tamam.
Sırtıma bin. Siyah at. Restoranta gidiyor. Kafe yani.
Ne yapayım?
En iyi kafe.
Ne yapayım?
Gidelim hadi. Da kafeye geldik.
Tamam.
Bırak. İstediğini al. Ben dünyayı satın aldım çoktan.
Hı?
İstediğini al. Milkshake bile var. Ben yeşilini alayım. Yeşil sevdiğim için. Bir, bir tane de şöyle. Bir tane de ballı ekmek alayım.
Ben sadece milkshake içiyorum, o kadar.
Bir tane de kurabiye aldım. Gel oturalım şuraya.
Zaten karnım açtı.
Ben de tost almıştım. Sandviç aldım. E, ballı ekmek. Kurabiye. Kurabiye sana da verdim. Kurabiyenin tadı iyiymiş.
Ben doydum.
Ben de diğer hepsini bitirdim. Evet.
Ne yapayım? Helikopter, helikopter, kopter, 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 ay kopter, ay kopter, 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 helikopter, helikopter, kopter, kopter. <laughs> Helikopter, helikopter, kopter, kopter, helikopter, helikopter. Allah ben ne yapayım? Dansımı, dansımı bozdun.
Yine o. Yine o. Kıza o kadar para verdim. Ben o kız değilmiş. Erkekmiş.
Nasıl?
Arabaya, arabaya bin kaç.
Baba ailemiz var.
Evet, en sonunda evet dedi. Evet. Onun odası orası. Benim odam. Burası mı? Burası mı? Kaan yat. Anne.
İşte.
Ben
Ya öf, gece oldu. Uykum var.
de ortalığı dolaşmıyoruz, eve gidiyoruz.
Okula başladım ya. Okula başladım. İyi oldu.
Evet ya. Ben de şurada film
Sonuc, sonucunda doğru.
Ben de film izleyeyim.
Okul bitti. Yay. Uyku vaktim geldi.
Benim, benim de geldi. Aşkım.
Hor piş. Hor piş. Kulüp lop. Yay. Kulüp lop. Kan.
Balkondayım.
Gel. Çocuklar.